Kaan'cığım, yeni formamı beğendin mi reis?
Vay, güzelmiş.
He, Deniz arkadaşımın hediyesi ona. Buradan da ona selamlarımı iletiyorum. Evet, yüzümüze uçan tekme gibi geçen bir sınav haftasından sonra tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Bir duyurumuz var, ondan sonra videoya geçeceğim. Bildiğimiz üzere bu hafta da Just Football'un başka bir projesini hayata geçirdik. Oradan da çok sevindik, çok eğlendik, çok güzel de geri dönütler aldık. Ama sıkıntı şu. Şimdi biz o kadar emek harcıyoruz. Biz o kadar eğlendiriyoruz. Instagram sayfamızı hala takip etmiyorsunuz be kardeşim. Ya hazır elinde telefon var. Yaz Just Football GK0 diye Instagram'a. At takibi. Bir de YouTube'dan da abone ol, like at, yorum at. Olmuyor. Adil mi bu Kaan? Değil, değil mi? Neyse, hadi futbola geçelim. Şimdi de gelelim geçen haftalarda kalmış olsa da önemli olan Manchester City Liverpool maçımıza. Açıkçası maç istatistiklerine baktığımızda Manchester City'nin çok büyük bir üstünlükle oynadığını görebiliriz. Her ne kadar Liverpool Carvalho ile 20. dakikada ve Salah'la 48. dakikada gol bulsa da Manchester City'nin yeni yıldızımız Haaland'ın 10. dakikada attığı gol, Mahrez'in 47. dakikada attığı gol ve Ake'nin 58. dakikada attığı golle 3-2 mağlup oldu. Ve Manchester City 3 kez üst üste yenildiği takıma karşı galibiyet kazanarak Liverpool lanetini bitirdi diyebiliriz. Evet, şimdi de gelelim derbimize. Yani Trabzonspor Fenerbahçe maçına. Açıkçası Jorge Jesus'un etkisiyle Fenerbahçe'nin Trabzonspor'u yeneceği düşünülüyordu. Ama daha sonradan maç istatistiklerine bakarsak Trabzonspor'un üstünlükle oynadığını söyleyebiliriz. Özellikle Fenerbahçeli oyuncu Crespo'nun 57. dakikada aldığı kırmızı kartla 10 kişi kalan Fenerliler Gomez'in 61. dakikada attığı golle bir gol yemiş oldular. Daha sonra da 90 dakikaya kadar maç oynandı. Artı 10 dakika verildi ve 100. dakikayı birkaç saniye geçe çok güzel bir üçgen paslaması oluştu ve Trezeguet'in attığı son dakika golüyle maç 2-0 bitmiş oldu. Ve Jorge Jesus bu mağlubiyete çok sinirlenmiş olacak ki hıncını Hatayspor'a 4-0 atarak çıkardı. Ayrıyetten de tahmin ediyorum ki Fenerbahçeliler Trabzonspor'a o kadar beddua etti ki Fenerbahçe'yi 2-0 yenen takım Fatih Karagümrük'e 4-1 yenildi. Yani garip garip olaylar işte. Neyse, bu espriyi yaptığım için özür dilerim ama gelecek seneye görüşürüz.